Merhaba, ben Mahabat Aydın ve bugün sizinle yiyilebilir oyun hamuru tarifi paylaşacağım. Bunu ağzımıza alıp çiğneyip yutmamızı çok tavsiye etmiyorum ama küçük bir bebeğe verirseniz ağzına alırsa çok sorun yaşamayacak. Çünkü yiyilebilir malzemelerle yapılmış bu. Oyun hamurundan hiçbir farkı yok. Çok güzel şekil alıyor, çok güzel kesilebiliyor, şekiller verilebiliyor, elinizle sıkabiliyorsunuz. Oyun hamuruyla yapılan her şeyi bununla da yapabiliyoruz. Gerekli malzemeler: 1 su bardağı kaynar su, 1 su bardağı un, yarım su bardağı tuz, gıda boyası, 1 yemek kaşığı yağ ve 2 yemek kaşığı karbonat. Önce 1 su bardağı unumuzu bir tepsiye alıyoruz. Un çiğ olduğu için, bakterisi olabildiği için önce bir 10 dakika pişirmemiz lazım 200 derecelik fırında. Ama eğer bebeğiniz 3 yaşından büyükse ve ağzına almayacaksa bu ürünü, kaynar suyu sonra una dökünce bu yeterli oluyor bakteriyi öldürmek için. Ama benim bebeğim daha ağzına alacak yaşta olduğu için emin olmak istiyorum bakterinin öldüğünde ve onun için 10 dakika 200 derece fırında pişiriyorum unumu. Unumuz fırından çıktıktan sonra birazcık ılımasını bekliyoruz. Sonra karbonatımızı döküyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz ve yağımızı ekliyoruz. Güzelce de karıştırıyoruz. Eğer fırına atmadıysanız ununuzu direkt bu aşamaya geçebilirsiniz. Ununuzu döküyorsunuz pişirmeden, karbonatı, tuzu ve yağı ekleyip karıştırıyorsunuz. Sonra kaynar suya, bu çok önemli. Özellikle fırına atmadıysanız bu çok çok önemli. Kaynar suya gıda boyamızı ekliyoruz ve una döküyoruz. Bu da ekstra bakteri öldürüyor. Özellikle fırına atmamışsanız çok önemli bir aşama. Sonra güzelce karıştırıyoruz. Bu birazcık uzun sürebilir. İyicene karıştırmamız lazım. Birazcık hamur yoğurar gibi yapıyoruz. Birbirlerini alması için top haline gelene kadar hepsini güzelce karıştırıyoruz. Birbirini aldıktan sonra devam ediyorum yoğurmaya. Ne kadar çok yoğursanız o kadar güzel olacak kıvamı. Bu kıvama gelince artık hazır. Aynı oyun hamurunu andırmaya başlıyor. Ve önceden belirttiğim gibi bunu aynı oyun hamuru gibi kullanabiliyorsunuz. İşiniz bittikten sonra hava almayan bir poşete veya bir kabın içinde bekletebilirsiniz. Diğer türlü oyun hamuru gibi sertleşip taşlaşmaya başlar. Biz çok eğlendik bununla oynarken. Oğlumla birlikte çok güzel vakit geçirdik ve çok endişeli değildim. Ağzına götürünce sorun yapmadım. Tadını çok beğenmediği için bir daha götürmedi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım denersiniz evde. Görüşürüz.